Merhaba arkadaşlar. Ben pazardan e, hardal otu aldım. Ben bunun böreğini çok seviyorum. Şimdi hardal otlarımı öncelikle bir ayıklayıp güzelce yıkayacağım. Bu çok güzel aromasıyla muhteşem börek oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, güzelce yıkamış olduğum e, yeşilliğimi şimdi doğrayacağım. Doğradıktan sonra da sirkeli su hazırladım. Sirkeli suyun içine atacağım. Çünkü yeşillikleri çok ama çok güzel yıkayıp dezenfekte etmemiz gerekiyor. İnce ince doğrayalım. Yalnız arkadaşlar şu saplarına dikkat edelim. Bunlar e, çok sert. Ben bunu e, köylü kadınlardan aldım. Pazarın kenarında. Tabii bu özel yetiştirilmiyor bu hardallar. Kendiliğinden çıkıyor hardal otu. O yüzden de e, saplarına çok dikkat edelim. Saplarını koymayalım. Şöyle bakın, yıkadıktan sonra saplarını alıyorum ve e, ince ince doğruyorum. Bugün size çok farklı bir börek yapacağım. Çok pratik. Hiç kimse bunu yapmaya üşenmez. Gece bile olsa hemen kalkıp iki dakikada e, her türlü yapabilir. Peynirli, patatesli, aklına ne gelirse. O kadar ki pratik e, bir börek tarifi vereceğim size. Evet, buradan alıyorum ve sirkeli suyun içine bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle suyunu süzdürmek için süzgece aldığım hardal otlarımı şöyle bir tepsinin içerisine alıyorum. Fırın tepsisinin içine, altına pişirme kağıdı sermiştim. Bunu şöyle güzelce bir tepsinin içine yayıyorum. Ee, şöyle rende mozzarella peynirim var. Onu içine alıyorum.
Birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şimdi sıra geldi malzemelerini hazırlamaya böreğimizin. Bunun için iki yumurta alıyorum. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, kimyon. Arkadaşlar ben burada ölçü vermiyorum. Ee, herkes kendi damak tadına ve e, zevkine göre kullanabilir. Benim olmazsa olmazım şöyle bir miktar karabiber, tuz ve pul biber koyuyorum. Bunu güzelce bir çırpıyorum. Evet, şimdi <clears throat> bu karışımın içerisine mısır nişastası ekliyorum. Şöyle bir bardak e, un ekliyorum. Bir kabartma tozu, tozu ekliyorum. E, durumuna bakacağım. Eğer çok yumuşak, gevşek bir hamur olursa un eklerim. Değilse de zaten olmuş demektir. Şu şekilde karıştırıyorum. Evet, şimdi bu karışımı üzerine yavaş yavaş şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Her tarafına eşit gelecek şekilde etrafına dağıtıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yüz seksen derecede ısınan fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın derken inanın ben çok ciddiyim. Yani bu kadar güzel bir lezzeti ben yaparım. O yüzden de mutfağınızın, masanızın, damağınızın renklenmesi ve şenlenmesi için bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Böyle muhteşem bir lezzet inanın çok az bulunur.